Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Bora iki bin dört model aracımız. Şanzıman otomatik e, şanzımanımızın kalibrasyonu için arkadaşlar, güncellemesi için bilgisayarla yaptığımız orijinal cihazla aracımızın şanzıman vites, vites geçişleri daha hızlı artışı olsun diye arkadaşlar kalibrasyonunu yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Bora'larda e, arka planda unutulan eski bir model aracımız şanzıman için yapılan bir güncellememiz var ve şanzımanımızla ilgili sorunları düzeltmek e, için yapılmış bir yazılım arkadaşlar. Aracımıza bunu şu an gerçekleştiriyoruz. E, gerçekleştirdik aslında. Abimizin de testinde de sonucunda da farkını da hisseder, görür. Bu şekilde Bora'sı olup da arkadaşlar yapmayı düşünen arkadaşlar yanımıza gelebilirler. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Diğer videolar için tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.